Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bölümle birlikteyiz. Zaptiye Osmanlı oyununu oynamaya devam ediyoruz. Dün alamamıştık gizli hazineyi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi atla birlikte oraya yaklaş ve atın üstünde zıplamaya çalışarak al demişsiniz. Şimdi onu deneyeceğim. Bakalım atın üstünde yaklaşıp zıplayarak alabilecek miyiz? Bu da farklı bir teknik olabilir. Bir deneyelim. Alan arkadaşlar olmuş. Hemen atla birlikte o gizli hazineyi bakalım alabilecek miyiz? Alabilirsek son bir tane kalıyor diye hatırlıyorum. Şurada da varmış vatandaşın rehine vakası varmış burada. Onu geçtik. Şurada son şey var. Sonraki vazife var. Ama bizim derdimiz buradaki gizli hazine. Evet, şimdi atla birlikte yaklaş demişsiniz. Atın üstünde sıçramaya çalış demişsiniz. Şu şekilde deneyebilir miyiz acaba? Bir deneyelim. Atın kafasına doğru ilerleyeceğim. Düşme sakın aşağıya. Aşağıya düşme. Dur şimdi. Dur, dur, dur. Dur. Olacak. Olacak gibi. Dur bakalım. Az daha ileri. Az daha ileri. Az daha ileri. Sıçraması lazım. Oturmaması lazım. Oturuyor. Biraz daha yaklaşalım. Düşme. Yan çevirsek atı. Atı yan çevirsek arkadaşlar olacak mı? Yanda girme diyor. Yan git. Şöyle git, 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 git. Şöyle git. Tamam, şimdi kalk. İlerle bakalım. Yok arkadaşlar, olmadı. Beceremedik. Yine beceremedik. Şu yan taraftan deneyeyim. Buradan olmadı. Şuradan atlarsam olur mu? Oradan da olmaz diye düşünüyorum. Atla bunun üstüne nasıl atlandı? Bunu tekrar tekrar denemek lazım. Şu arkadan bakalım. Şuradan denesem. Şuradan olur mu? İçeriye gireceğim. İçeriye gireceğim. Bir saniye. Şurada atla içeri gireceğim. Şuradan. Şuradan bir deneyelim. Şuradan bir deneyelim. Atın üstüne atladık. Oturmaması lazım. Biraz daha ileri gidelim. Şimdi. Dur, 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 dur. Olacak, olacak, olacak. Şimdi. Hadi oğlum. Oturma. Hadi biraz daha ileri. Evet, evet, evet. Hadi oluyor, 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 oluyor. Olacak, olacak, olacak. Sona doğru yaklaştık neredeyse. Sona doğru yaklaştık neredeyse. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu ikinci sıçramada tutacaktı orayı. Evet. Abi tam şurada yan çevirmem lazım onu.
Evet. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Yoksa bunu buradan almak imkansız gibi bir şey. Atla şuraya gelmeniz lazım. Şurada bir yere daha tutunuyor ve alıyoruz. Şu gizli hazineyi de hemen aldık. Bir tane kaldı. Tekrar teşekkür ediyorum. Bunu da halletmiş olduk. Hemen atımıza binelim. Nerede sonraki vazife? Sonraki vazife burada. Hemen çetelerle mücadele için sonraki vazifemizi alalım. Ata bineceksin. At işimize yaradı küheylan. Hadi bakalım sonraki vazifeyi alalım. Şehri çetelerinden alındırın. 580 akçe, 4 tecrübe. Güzel para. Hemen görevimizi alalım. Bakalım şehir içi mi, şehir dışı mı? Şehir içi dışı olursa seviniriz. Şehir dışı olmasını istiyoruz tabii ki. Evet, yine limanda. Liman oralar karışık arkadaşlar. Daha sakin bir şekilde oynamamız gerekecek şimdi. Şu telefonun ışığını biraz daha açalım ki daha net görelim. Evet. Şehrin dışı tam sahile yakın. Şuradan bir kolaçan edelim. Gemiler üstleri, binaların üstleri, kutuların arkası sıkıntılı bir görev olacak. Vallahi sıkıntılı bir görev olacak. Attan gitmeyeceğim. Şöyle ufaktan yaklaşarak gideceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş yaklaşarak gideceğim. Hemen gördü. Hemen gördü. Evet, onu aldım. İlk kaşınanı aldım. Bir tane. Oo, bir ordu geliyor şu anda üzerime. Şu anda üzerime bir ordu adam geliyor. Hepsini seriye bağlayacağım şimdi. Teker teker hepsini indirdim. Bildiğiniz bir katliam yaptım burada. Onlar güzel. Şimdi saklanan kalleşler kaldı. Saklanan kalleşleri halletmek lazım. Şurada havada gezen biri daha var. Onu da aldık. Güzel. Şu ganimeti bir toplayalım. Burada can da çıktı. Güzel. Temiz. Silah çok iyi durumda. Şimdi çatıda bir kişi. Soldan bir ateş geldi. Kayanın üstü. Oo, oo! Canıma bakın, tek atışta. Canımın tek atışta gitti. Yarısı gitti. Şurada bir tane cam vardı. Onu almam lazım. Abi o ne vuruş yaptı. Elinde ne var bunun? Magnum mermisi mi atıyor bu ya? Magnum atıyor herhalde. Veya keskin nişancıyla mı atıyor? Ne yapıyor? Şu karşıdaki çatının üstündeki vurdu beni. Önce çatının üstündekini al. Yine vurdu. Bu al şunu ya. Al şunu. Kaç oradan. Çekil. Çekil. Kaç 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 kaç. Kaç. Bitirdi beni ya. Bitirdi. Arkadaşlar görev çok zorlaştı. Tek atışta canımın %60'ını götürdü.
Şuradan bir üste çıkayım bakayım ben. Şu kulübenin içinde iki kişi gördüm. Önce onları almam lazım. Yine işimiz çok zor. Yine işimiz çok zor. Bizim acilen sonsuz ava yüklenmemiz lazım ki zırhı %250 yapalım. Kulübe içinde adamlar gördüm. Kulübe içindeki adamları almaya çalışacağım. Sanırım bu görevi ikinci kez tekrarlayacağız arkadaşlar. Çünkü çok zor. Şunun içinde adamlar var. Gizlenmişler. Çok iyi bir şekilde patlatıyorlar yani. Şöyle üstten dolaşalım biraz. Şöyle üstten dolaşalım. Şu çatıdakileri almaya çalışacağım önce. Şunu alalım önce. Al şunu. Güzel. Arkadan dolaştım. Şunları aldım. Güzel. Şurada kafasını görüyorum. Bak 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 bak. Vur şuna. Vur şuna. Bitirdik. Güzel. Şundan can çıktı mı? Saklan. Saklan saklan saklan. İçeri atlıyorum. Var mı orada adam? Varsa bittim zaten. Yokmuş. Can çıkmadı. Şu teknedekileri alalım. Tekneyi alacağız. Güzel. Abi kaç oradan. Kaç oradan. Hareketlenemedik orada suyun içinde. Bir hasar daha aldım. Bir hasar daha aldım. Abi çok kötü yerde. Şu duvarın arkasında bir kişi var. Şu an gördüm onu. Vur şuna. Şuna vur. Şuna vur. Aldık mı onu? Güzel, almışım bunu. İki atışta orayı hallettim. Hızlı bir şekilde döndüm. Can çıktı mı onlardan acaba? Onu görmem lazım. Can çıkmadı. Şuradan bir yerden ateş geliyor ama nereden? Şu kutunun içinden. Aynen. İçeride adam var. İçeri girersem ölürüm. İçeri girmeyeceğim şu anda. Onu arka taraftan vurmam lazım. Arka kapıdan girip onu vuracağım. Ön kapıdan girersem şansım yok. Zaten iki mermilik işim var. Bir mermide oyun yavaşlayacak. Bana son bir şans veriyor. İkinci mermide öleceğim. Şunu da alalım. Evet. Tam pusuda şu kutuların buradaydı arkadaşlar. Geçemedik bunu. Baştan oynayacağız. Zor bir bölüm. Ve canım bildiğiniz bir kere de götürdü canımı. Çok daha sakin ilerlemem lazım. Bu görevde zırh hiçbir işe yaramıyor. Zırh artık hiçbir işe yaramıyor. Ön taraftan şu önce önden gelenleri bir temizlik yapalım bir daha. Bir kez daha önden gelenlere bir temizlik yapalım.
Şunu aldım. Şimdi yayaları üzerime çekmek istiyorum. Gelsinler. En azından hem ganimet hem can çıkma ihtimalleri var. Yine aynı taktikle devam edeceğim. Sonra üstten kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde aldım ikisini. Onları da aldım. Güzel. Onu da aldık. Uzaklaş. Şurada var mı? Şunun şeyin içinde var. Kulübenin içinde var. Onu da aldık. Hiç hasar almadım şu ana kadar. Güzel gidiyoruz. Şu karşıdaki çok tehlikeliydi. Şurada bir tane can çıktı. Onu alacağım ama önce şurayı bir ayarlamam lazım. Önce şunun içindekini bir halledelim. Hasar almazsam. Vurduk mu onu? Öldü mü? Öldü. Güzel. Onu öldürdük. Aşağıdan bir yerden ateş geldi. Dön, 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 dön. Nerede? Nerede abi? Şeyden. Gemiden. Kayıktaki iki kişiyi de alalım. Kayıktaki iki kişiyi de alayım. Hasar almadan onu da aldık. Güzel. Doldur. Şu kulede var. Evin üstünde var. Onu alacağım ama onu yukarıdan almak istiyorum. Hiç hasar almamam lazım. Hasar alırsam durumlar kötü. Vaziyetler kötü. Şimdi. Şunun içindeki ne oldu? Kayboldu mu? Oo, sıyırdı. Neredeyse alıyordu beni. Şunu alayım. Son anda. Son anda. Şurada kutunun arkasında pusan biri vardı. O beni öldürmüştü az önce. Orada mı hala? Şimdi yok. Bak şimdi yok. Şu yukarıdakini acilen almam lazım. Şunu. Güzel. Onu aldım, kaçtım. Vur kaç yaptık. Vur kaç yaptık. Şunu da aynı şekilde alacağım. Onu da aldım. Güzel. Hasar almadık. Güzel gidiyoruz. Hasar almadım. Güzel gidiyoruz. Şuradaki çakal burada mı? Aynen. Hala burada. Bak bak. Al bakayım. Kaç oradan şimdi. Kaç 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 kaç. Kaç. Güzel. Şurada var. Güzel. Hasar almadan devam. Hasar almadan devam. Hasar almadan devam ediyorum. Şu köşede biri var. Onu da aldık. Orada bir kişi daha var. İki kişi var orada hatta. Güzel, yaklaştım biraz. Biraz risk aldım ama yapacak bir şey yok. Onu da aldık. Güzel. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Şunun içinde adam var. Hala bunun içinde adam var. Şuradaki tekliği alacağım. Onu da aldım. Geri çekil. Şunun içindekini almam için şöyle çok ince yaklaşmam lazım ona. Güzel. Onu da aldım. Var mı başka biri orada? Var. Gene adam var orada. Kutu arkası. Aldık. Sol tarafta da var. Sol tarafta da var. Onu da aldım. Şu duvar dibi var mı acaba?
Evet varmış ve direkt yapıştırdı bana. Direkt yapıştırdı bana. Hiç acımadı ama yine can çıktı ondan. Güzel. Can çıkması güzel oldu. Şu mermileri bir toplayalım. Bayağı mermi harcadık. Şunları ver bana. Güzel. Şunu seninkini de alacağım. Güzel. Şimdi sırayla devam. Sırayla gidiyoruz. Şuradaki mermileri de alalım. Çok kötü yerdeydi görev. Çok kötü yerdeydi. Sıkıntılı bir yer. Şu kutuların arkasında gizlenen, yatan herkes olabilir. Kayık. Gemileri alalım. Bir kişi daha var orada. Güzel. Onu temizledim. Biri daha var. 4 kişi varmış orada. 5 kişi varmış hatta. Onları da temizledik. Geldik diğer tarafa. Şu aralarda, köşelerde var mı? Oo, vur şunu, vur şunu. Abi direkt gözümün içine yapıştırdı mermiyi ya. Şunu al. Demek ki diğer aralarda da adam var. Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle şuralarda da adam var. Burada araba var. Burada yok. Şurada, burada var bak. Hemen göründü. Hemen göründü. Al bakayım. Güzel. Onu da temizledik. Zor görevlerden biri. Şimdi şunun içinde var. Şurada kaçan onlar sivil. Bu tarafta kaldı mı? Şu gemide var mı acaba? Şu tarafta kaldı mı acaba? Galiba yok. Evet. Galiba yok. Sadece şurada gözüküyor. Şöyle bir içeride görüyorum. Aynen. İçeride göründü. Saklanmayın orada. Çıkın bakalım dışarı. Birini aldım. Başka var mı? Var. Arka tarafta var. Sen nereye? Sen de al. Evet. Zor bir görevi zor bir şekilde tamamladık arkadaşlar. 2-3 mermi yediğinizde neredeyse ölme durumuna geliyorsunuz. Çok zorlaştı çetelerle mücadele. Ve son gizli hazinemizde açılmış. Son gizli hazineyi alıp sonsuz avda yeni bir rekor denemesi yapmaya çalışalım arkadaşlar. Sonsuz av rekorlarınızı da yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. 100 yazan var arkadaşlar. 100 yap, tek başıma 100 yapıyorum diyenler var. Herkesi tebrik ediyorum. Bakalım ben de yavaş yavaş rekoru yükseltmeye çalışacağım. Bir önceki haritada Samatya'da arkadaşlar 47 falan yapmıştım. Bunda şu an 30'dan gidiyoruz. Yavaş yavaş rekorumuzu ilerleteceğiz. Önce şu gizli hazineyi tamamlayalım. Bitirmiş olalım. Gizli hazinemizi alalım. Ondan sonra sonsuz ava gireceğiz. 30'u yeni rekorumuzu kırmaya çalışacağız. 30 üstüne çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çetelerle mücadele çok zorlaşmaya başladı.
Akçe kasmanın en kolay yollarından biri artık sonsuz av olmaya başladı. Sonsuz av yapacağız. Çetelerle mücadeleye de devam edeceğiz ama sonsuz ava da yükleneceğiz arkadaşlar. Çünkü çok 38.800 akçeye ihtiyacımız var zırhı yükseltmemiz için. Şimdi zor bir gizli hazine daha bizi mi bekliyor acaba? Şunun üstüne tek başına çıkma şansı var mı? Yok bence. Var mı? Bakalım, tekrar denedim. Yok. Yine buraya atla geliyor. Şuradan çıkabilir. Şuradan çıkabilir. Hadi bakalım. Tutunuyor ama gerisini getirmiyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Şunun üstüne çıkmaya bir yol bulalım. Şunun üstüne. Oradan oraya sıçramaya çalışalım. Bunun üstüne çıkmamız için de karşı tarafa çıkmamız lazım. Şuradan şuraya atlayamaz mıyım? Bir saniye. Dur şimdi. Hayır, atlayamayız. Şu karşı binaya atlayacağım. Oradan buraya atlamaya çalışacağım. Ya da şuraya. Ya da şuraya. Evet. Buraya atladık. Bu ya da buradan direkt oraya da atlayabiliriz herhalde diye düşünüyorum. Dur bakalım şimdi. Deneme yapacağım. Şuradan oraya direkt uçamaz mıyız? Olmazsa uçamayabiliriz. O yüzden önce buraya atlayalım. Buradan da oraya atlamaya çalışalım diye düşündüm. Bakalım yapabilecek miyiz? Zor. Aslında şu çatıya, oradan da o çatıya. Önce bu çatı yaptık. Gizli hazineyi de balkona koymuşlar. Vay be, balkona koymuşlar arkadaşlar. Buraya çıkmam için şuradan oraya atlayabilir miyim acaba? Aynen. Son hazinemizi de aldık bu şekilde. 200 akçe, 2 tecrübe. Gizli hazineler güzeldi aslında. Bunları da bitirmiş olduk ve gelelim sonsuz ava. Hızlı bir şekilde sonsuz av yapmaya gidelim. Bakalım 30'u geliştirebilecek miyiz? Yoksa ölecek miyim? Zırh artık yetmiyor. 30'a kadar rahat gideriz de 30'dan sonra belki biraz yine zorlanabilirim. 100 yapan arkadaş da tebrik ediyorum. 100 yapmak bayağı zaman ve konsantrasyon istiyor arkadaşlar. Çok fazla vurmaya başlıyorlar bir süreden sonra. Yavaş yavaş geliştireceğiz. Ama zırhı %250 yapınca daha kolay yapılabilir bu görev. Biraz daha dayanıklı oluyorsunuz. Kapıyı açtık, hızlıca koştuk ve sonsuz avı alalım. Bakalım bugünkü rekorumuz kaç olacak? Aldım sonsuz avı. Hadi bakalım akçemizi 5000'in üzerine çıkartalım bugün. Akçemiz 5000'in üzerine çıksın. Açarsın kapıyı, hadi bakalım. Hızlı bir şekilde rakiplerimizi, düşmanlarımızı bekliyoruz.
Şehir içlerine girersem daha çok rakip düşman gelebilir arkadaşlar. Şehir içlerine dolaşmak istiyorum biraz. Evet, neredesiniz? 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 Gösterin kendinizi. Hala yok, hala yok. Bir kişi gelse devamı gelecek. Haydi bakayım neredesiniz?
Kim var orada?
Şu çatta sanki birini gördüm ama çok arkada kaldı. Olsaydı bana dönerdi, dönmedi. Hadi ya, zaman geçiyor. Hadi, evet, bir kişi yakaladım. Güzel. İlk siftah senden, bereketi Allah'tan. Hadi bakalım. Siftah senden. Güzel. Başka, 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 başka. Şu arkadan koşan düşman mı acaba? Geliyorum sana. Yoksa sivil mi? Düşmana benziyor.
Gebereceksin.
Güzel. İkinci de iyidir. Mermini alayım. Senin artık ihtiyacın yok. Şu karşıda birini daha gördüm. Bana düello teklif ediyor. Gördüğünüz gibi yolun ortasında sen. Sen ateş etmeden ben seni alayım. Arkadan biri daha geldi. Güzel. Önce arkadakini alayım. Sonra şeyi alacağım. Karşıdakini. O da temiz. Gel bakalım. Hala yolun ortasında beni bekliyor. Geliyorum. Düello teklif etti bana. Abi bu sivilmiş. Yürü evine. Burada çatışma var. Yürü git evine hadi. Evine git. Evine git. Hadi evine git. Çatıda gördük. Çatı geldim. O da temiz. 6 yaptık. Rekoru bugün geliştirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bakalım geliştirebilecek miyiz? Aa, ateş edemedik. Havada ateş edemedik. Mermileri harcıyoruz. Devam edelim ama mermimiz var. 7 yaptık. Evet, bir mermi sesi kulağımın yanından geçti. Sen mi? Al. Temiz, o da güzel. Başka? Güzel. Buradan 8 kişi yakaladık. Şu karşı çatta birini görüyorum. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hatta 2 kişi var orada. Biri sivilmiş. Çattaki sivil olmaz zaten. Geldim. Al bakalım. Güzel, temiz. Onu da hallettik. Başka biri var mı? Sen. Al sen de. Güzel. Hareketli olalım. Şuradan biri ateş etti bana. Geldim. O da tamam. Ne yaptık? 11. Mermisini aldım. Biri daha yandan ateş etti bana. Çok yakın. Çok yakınsa sıkıntı. Şu canı ver bana. Aldığı canı geri aldık. Şurada biri daha var. O da temiz. Güzel. Mermiyi alayım ben. Arkadan biri ateş etti. Sen de al. Vur şuna. Çok güzel. Bir kişi daha gördük.
Al bakalım. 15. 30'u geliştireceğiz bugün arkadaşlar. 30'u geliştireceğiz. Şöyle 16. Şöyle 17. Şöyle 17. Var mı başka? Evet, yukarıdan geldi. Yukarıdan geldi. Gördüm. Al bakalım. Şöyle 18 yaptık. Başka? 18 canımızın neredeyse %10'u gibi bir derecesi gitti. Sen tam tepede al bakalım. Güzel. Başka? 19 yaptık. 19 yaptık. Rekoru kırmaya devam edeceğiz. Bakalım nereye kadar gideriz. 30'u 31'i bulunca arkadaşlar geri götüreceğim. Her bölümde yeni bir rekor denemesi yapmış oluruz bu sayede. Hem de zırhımızı %250 yapınca daha yüksek rekorları da deneyeceğiz. Evet, yeni düşmanı korktunuz mu? Neredesiniz? 19 daha yaptık. Hadi bakayım neredesiniz? Evet, gördüm, duydum. Güzel. Şöyle 20. Şöyle 20. Başka? Biraz daha şehre devam edelim, girelim. Sen beni mi bekliyorsun? Al bakalım şu canı da fullleyelim. Güzel, teşekkürler. Sen o da tamam. 22. Bir kişi daha geliyor. Şöyle 23. Şöyle 23 yaptık. Tam üstümde vuramadı beni. Güzel. Şöyle 24. Başka bir kişi daha ateş etti bana ama nereden ateş etti? Arkadan ateş etmiş. Al bakalım. Şöyle 25. Biri daha seriye bağladık. Karşıda gördüm. Geliyorum. Şöyle 26. Başka. Şöyle 27. Al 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 şunu al. 2 mermi harcadık sana. 27. Başka. Karşıdan yoldan biri geliyor. Bir düello teklifi daha mı var orada? Gel bakalım. Şöyle 28. Mermiyi alayım senin. Tamam. 28 yaptık. Büyük ihtimalle geri dönene kadar 30'u tamamlarım diye düşünüyorum. Sen burada ne bekliyorsun? Al bakalım, 29 yaptık sayende. Şöyle 30. Evet. Şöyle 31. Şöyle 32.
Şöyle 33. Rekoru kırdık. Rekoru kırdık. Geliştiriyoruz şimdi. Gördüm seni. Şöyle 34. Geliyor biri daha. Bırakmayalım. Şöyle 35. Geleni geri çevirmek olmaz arkadaşlar. Geliyor biri daha. Şöyle 36. Arkadan, çaprazdan, sağdan, soldan her yerden atış geliyor şu anda. Şöyle 37. Şöyle 38 yaptık. Yukarıdan bir atış daha geldi. Neredesin? Karşıdan. Şöyle 39. Şöyle 40. Tamam, güzel. Geri götürüyorum. Geri götürüyorum. Şöyle vur şunu. Şöyle 41. Haritayı açtım. Dümdüz devam edersem kalenin içinde görevi teslim edebileceğim arkadaşlar. 41 rekorla bakalım. Geliştireceğiz bunu bir sonraki videolarda. 41 yaptık. Eski rekordan 11 tane fazla yaptım arkadaşlar. Daha da yapabiliriz ama sırayla gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Hem de zırhımızı yükselttiğimizde, %250'yi yükselttiğimizde daha fazla rekorlar yapabileceğiz. 41 şu var mı burada başka biri? Yok. Evet, büyük ihtimalle 41 ile 41 kere maşallah dedik ve görevi de teslim ediyorum. Sonsuz avdaki rekorumuz bugün 41 arkadaşlar. Siz rekorlarınızı yazmaya devam edin. Bir sonraki bölümde sonsuz tekrar çetelerle mücadele başlamış ve 600 akçeye çıkmış. Ne kadar çok yükselirse o kadar çok zorlanıyor. Tabii ki gizli hazinemiz artık bitti. Çetelerle mücadele yaparız arkadaşlar. Sonsuz av yaparız ve güzergahta yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Bayağı da uzun oldu. İnşallah sevmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.